Arkadaşlar, kanal videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 3 malzemeden oluşan mozaik pasta yapacağız. Önce malzemelerimi sayacağım. Süt, 2 paket bisküvi ve puding. İsteyenler kakaolu da koyabilir. Ben kakaolu denediğim için bir de muzlu denemek istedim tadı nasıl oluyor diye. Şimdi ilk başta pudingini açıp dökerek başlıyorum. Açtım, tencereme döküyorum. Hepsini döküyoruz. Evet. Şimdi 3 su bardak sütümü de koyacağım. Evet arkadaşlar, şu an üçüncüyü koyuyorum. Evet, ocağımı açtım. Şu an karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, şu an bir kaba boşalttım. Bisküvilerimi kırıp koyacağım. Açma. <laughs> Biraz kırayım. Heh, tamam. Aç. Evet arkadaşlar, şu an böyle 3-4 tane bir alıyoruz böyle elimize ve şöyle kırıp atıyoruz yani. Evet arkadaşlar, şu an streçimin üstüne boşaltıyorum. Şöyle yavaş bir şekilde. Evet arkadaşlar, şu an böyle saracağız. Evet arkadaşlar, pastamızı streç filmle saldık ve dolaba attık. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Mozaik pastamız böyle oldu. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.